Evet sayın seyirciler, Göktürk Atabaca mücadelesi sonrası Atabaca'dan Furkan ve Sadık'la birlikteyiz. Evet, Rakipbul'a yeni katıldınız Atabaca takımı olarak. İlk mücadelenizdi bu. Neler söylemek istersiniz?
Valla mücadelemiz iyiydi. Biraz eee, zamansız oldu. Biz daha iyi çalışıp daha iyi geleceğimize eminim. Bir dahaki maçlara bakacağız. Şu an ekip biraz yorgun. Ondan dolayı takıma başarılar diyoruz.
Evet Furkan, sen neler söylemek istersin?
O organizasyona yeni katıldım. Organizasyon gayet iyi. Hakemden de çok memnunuz. Ama şimdi böyle bir organizasyona ilk defa katıldığımızdan bu taç olayı biraz dengemizi bozdu. Ondan çok hata yaptık. Ee, ama alışacağız.
Ama şöyle e, girebilirim araya.
Böyle böyle.
Taç organizasyonlarında bütün takımlardan iyi olduğunuzu söyleyebilirim bu maç nezdinde. Çok iyi taç organizasyonları yaptınız. Takımda kollar kuvvetli galiba. Taçlar iyi yerlere gidiyor çünkü. <laughs>
Aynen, taçı çok top kaçırdık ama iyi de değerlendirdik. Evet, bir tane de gol bulduk taçta.
Evet.
İyiydi ama organizasyonu sevdik. Gayet başarılı. Teşekkür ederiz size de.
Bizler de çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.